Ömer ve annesi Ömer'i her gün okula bırakır. Oradan işe geçer. O, sonra bir gün e, okula hep geç kalırlar. Her gün, her gün.
Hadi geç kalıyoruz, acele et biraz.
Ve e, her, her gün annesi geç kalacaklarını bildiği için sabahtan arabanın benzinini doldururdu ki sabahleyin okula giderken geç kalmayalım diye ama e, bu, bugün öyle olmadı. Çünkü e, akşamdan unutmuştu. Ve birlikte benzinciye doğru yola çıktılar.
Benzin, benzin istasyonuna gitmeyi Ömer çok seviyordu. Çünkü orada sürpriz bekliyordu.
Evet ve hep orada sürpriz alıyordu. Ve bugün de oradan sürpriz alacaktı. Ve annesi or, e, benzin istasyonunun market yerine girdi.
Ve Onur
Ve ona kitap aldı. Hı. Sonra Ömer şöyle dedi. E, hadi madem öyle e, ben bunu akşama kadar beklemeyeceğim okumaya. Ben arkadaşlarımla birlikte öğretmenime vereceğim. Kitap saatinde okuruz dedi. Ve okula doğru yola çıktılar.
bu iyi fikir dedi ve annesi ve öyle ekledi.
Ve okula vardıklarında öğretmene verdi.
Kitap okuma saatini aceleyle bekliyordu.
Evet.
Ve sonradan öğretmen
Kitabını aldı ve okumaya başladı. Yani onlara anlatmaya başladı.
büyüklere trafik kaide kanunlarını öğretmeye ne dersiniz?
Ee, ve Ömer de anlatmaya başladı. Kırmızı ışıktan e, asla geçmemeliyiz çünkü geçersek e, bütün yayaları tehlikeye atmış oluruz ve arkamızdaki diğer yol, yolcuları. Ve e, şunu da unutmayın, bunu ekleme yapacağım hikayeye. E, ara